Da haksızlık edildi.
Kesitler paylaşmış.
Bana edilen haksızlık düzeltilsin.
Güzel olmuş. Benim de Instagram sayfama baksan benim de çok farklı değil yani.
Sen de beşliksin.
Evet.
Son olarak artık son kişiye geçiyoruz.
Beni gaza getirmeyin ya. Birazdan dalacağım gerçekten ya. Sen otuz sekiz anla sen izleme. Ya saçmalamayın Allah aşkına lütfen.
Twitch'in son zamanlardaki yükselen yıldızı Anna Deniz.
Son zamanların yükselen yıldızı. Hmm.
Anna Deniz.
<laughs>
Şöyle vereyim.
Helal olsun lan. Senin kadar cinsel eşit- eşitlikçi bir adam daha görmedim. Tam yüzde elli elli yaptı yani kadınlarla erkekleri.
Eyvallah.
Helal olsun sana. Türkiye seninle gurur duyuyor.
yüz iki bin mi? Bir dakika, bu video eski. Bir dakika. Yanlış görmüş olmayayım.
Eyvallah.
Helal olsun sana. Türkiye seninle gurur duyuyor.
Ama e...
Bu, bu ablamız kim? Ben bunu ilk defa gördüm. Bu geldi mi şeye? Senin çekimlere?
Yok. Daha bir iki aylık falan yani ama çok izleniyor.
Ya, hemen gelsin.
İki aylık falan. <laughs>
Ee, evet, hoş. Ee, güzel bir estetik bir Instagram.
Estetik bir insan demek istiyorsun galiba şu an.
Ee, yok kendisi de güzel, evet. Türk, ne Tuğkan abiye dediysek yani bu anla bu bacım peki kaç yaşında?
Evet, güzel bir. Bilmiyorum
Hani beni yeriyorlardı abi? <laughs> Hayır, çünkü hoşuma gitti. Çünkü beni yereceklerini söylediniz. Ve beni yermiyorlar şu an. Yermiyorlar beni şu an. <laughs> Bir kere chat gibi oluyorsunuz. Bacım kaç yaşında?
abi.
<laughs> Bacım diye, bacım diye altını çiziyorum.
O kadar biliyorum ama.
Aa, o ne güzel kız kız. Aa, bayağı güzel kız maşallah. Ya ben
Teşekkür ederim. Hani beni yeriyorlardı? Allah belanızı vermesin.
ben kızı çok beğendim, o yüzden fotoğraflara çok bakamıyorum.
Dediğim ki çok da kötü şeyler söylemek istemiyorum. Kırmayayım kendisini.
Niye abi?
Hoş bir kızsın.
Hani ne oldu? Dur dur. Güzel kız görünce hemen kırmayayım kendisini. Ama başkası olunca...
Çünkü çok sempatik görünüyor anladın mı? Baksana işte bebek gibi yani. Baksana böyle hani güzellik anlamında demiyorum. Hani tarzı bebek gibi.
Hı hı.
Üzülür.
Abi ben üzülür müyüm? <laughs> Ben üzülür müyüm? Ağlar mıyım? Üzülür mü? Bebek gibi mi? Ne? <laughs> Ya annecik. Vallahi ağlarım bu arada. Doğru tanımışsınız. Fotoğraftan anladım bunu bilmiyorum ama. <laughs> Gerçekten doğru tanımış. Evet, ağlarım.
Ay ne kadar tatlı bir tip. Gözleri
Tatlı bir tip. Ablam teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Tatlı bir tip.
falan çok güzel.
<laughs>
Maşallah. Hiç caption yazmıyor. Yani söyleyecek
Caption yazmak ne ya? altmış iki K. Aha evet. Açıklama. He.
elbet bir şeyin vardır be arkadaş yani hani.
Evet.
Bomboş koymazsın. Bazı fotoğraflarını cringe buldum.
Mesela göster ki bana.
Şu biraz cringe geldi.
Bence de cringe ya.
Kız çok güzel, çok tatlı bir kız ama fotoğraflarını bence daha güzel çektirebilir. Beğenmedim. Hep karşısında biri çekiyor.
Ya sen her her ekranı koyduğunda fotoğraf farklı.
Yani amatör duruyor fotoğrafları, öyle söyleyeyim.
Güzel. İşte yine kendini çekmiş hep. Ama abla başarılı bir abla yani. Yüce Rabbim güzel yaratmış ablayı. Yeşilçam oyuncusu gibi. Çok güzel bir şey var.
Ne?
Yüzü gözü çok düzgün ablanın.
Böyle şeyler, ne denir, date kafeler, anladın mı? Şeyler, arkada güller, salıncaklar falanlar filanlar beni tilt ediyor ama bir şey demiyorum. Yani bu selfie'ler, arka fon falan yine P Queen'de kırdığımız puanları burada da kıracağız, tabii ki.
Burada kıracağız Tabii ki.
İnsanları gömmek zorundaymışım gibi hissediyorum.
Hadi beni gömün.
Ama sen değil, güzel fotoğraflar da var. Bu güzel fotoğraf. Ama sayfasını hiç beğenmedim.
Okey.
Burada bayağı güzel çıkmış.
Tamam, alıyoruz artık, yeterli.
Çok eğlenceli lan. Instagram
Sayfasını beğenmedim mi? Sayfasını beğenmedim mi? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ağzımı açtıracaklar şimdi bayramlık, oruçluk.
Yorumlamak çok eğlenceliymiş olsun. Bu videoda bana gömen herkese helal
Al, bu muydu lan? Sayfamı beğenmeyen, pardon yok bu iyi şeyler söylemiş.
Çünkü ben kimim ki?
Özür dilerim. Teşekkür ederim.
İnsanların Instagram'ını yorumluyorum. Ya bu dedi diye yapıyorum. Özür dilerim. <laughs> Ağzımın da şeyi yok yani. Ayarı.
Anna Deniz'in abi Instagram'da kendisiyle ilgili paylaştığı ilk
Profilimi beğenmeyen sendin değil mi? Hain. Hain. Bu muydu? Bu muydu arkadaşlar? Doğru kişi değil mi? Dur bir dakika. Beğenmedim.
İnsanları gömmek zorundaymışım gibi hissediyorum.
Göm göm.
<laughs> Ama sen değil, güzel fotoğraflar da var. Bu güzel fotoğraf. Ama sayfasını hiç beğenmedim.
Güzel fotoğrafları da var.
Okey.
Burada bayağı güzel çıkmış.
Tamam, alıyoruz artık, yeterli.
Çok eğlenceli lan. Instagram yorumlamak çok eğlenceliymiş olsun. Bu videoda bana gömen herkese helal ediyorum. Çünkü ben kimim ki? İnsanların <laughs> Instagram'ını yorumluyorum. Ya bu dedi diye yapıyorum.
Ben biraz da yorumlara bakacağım. Acaba yorumlara ne yazdılar?
Özür dilerim. <laughs> Ağzımın da şeyi yok yani. Ayarı.
Anna Deniz'in abi Instagram'da kendisiyle ilgili paylaştığı ilk fotoğraflardan birisi bu.
Aa, ne? Ha.
Ya güzel fotoğrafmış.
Aa çok güzel. Burnu çok güzel. Bence bu kızda bir rusluk var.
Bir tık.
Olayı caption'lara çok abanmamak.
yüzde elli.
Düşünmeyi pek sevmiyor galiba ne yazacağını.
Burası.
Sevmiyorum abi. Ben boş şeyleri düşünemiyorum.
Görsel açıdan güzel fotoğraf. Estetik.
<laughs> Boş şeyleri düşününce psikolojim bozuluyor.
Samimi fotoğraf.
Oha evet, Photoshop yapmış lan kıza. Neden yani? Kendini güzel göstermek için yapmamış.
Photoshop yok. Burada Photoshop. Bu, ha, bu kısmı gördüm. Burada Photoshop yok.
Burada Photoshop yok arkadaşlar. Bu kameranın kendi efekti. Su öyle akmış. <laughs> O an su öyleymiş.
Su efektini <laughs> arttırmak için yapmış. Neden öyle bir şeye ihtiyaç duymuş bilmiyorum ama.
Son olarak da
Yok yok, Photoshop yok. Vallahi Photoshop yok.
efendim böyle yılbaşında çekilmiş.
Ağacı herhalde daha çok önemsemiş çünkü kendisi kaymış.
Böyle çam
<laughs> Ağacı önemsemiş çünkü kendisi kaymış.
Yılbaşı temalı şeylerini de çok. Şapkası ne kadar güzelmiş. Bak böyle spring şey tel var böyle.
Ağacıyla beraber çekilmiş bir fotoğraf.
Ağaç daha net.
Evet.
Denizciğim çok bozmuşsun. İlk fotoğrafların çok daha tatlıymış. Keşke öyle devam etseymiş.
Özür dilerim sana layık olamadığım için. Kusura bakma sana layık olamadığım için. Keşke çok bozmasaydım. Neyse sana bir hak daha tanıyorum.
Zaten güzel bir kızsın. Böyle hmm, e, bunlara ihtiyacın yok bence.
Hmm, hmm, hmm. <laughs> Ben öyle şeyler yapmıyorum.
Anna Deniz'in Instagram sayfasına on üzerinden kaç verdik?
Altı buçuk.
on üzerinden beş veriyorum. Çok sade bir Instagram var. Çok hoş, çok güzel bence. Ama beş. Yani beş.
Bu ablamıza altı veriyorum. O da çok estetik bir hanım o yüzden.
Hı hı.
Güzel gözüküyor fotoğrafta yani.
Bir daha bakabilir miyim? Bir saniye. <laughs> Valla ben de sekiz buçuk veriyorum ya.
Pelin'e çok düşük verdim.
Ee,
Biraz kötü hissediyorum. Ama o da çok fazla paylaşmıştı kendini yani. İyi tamam, buna dört veriyorum o zaman.
Bu Allah belanı vermesin senin. Allah senin belanı vermesin. Aç lan profilini. Profilini aç, profilini.
Ya buna da sekiz vereceğim.
Allah kahretmesin seni.
sekiz verdik Anna Deniz'e.
Bakar mısın yani? Allah çarpar buna başka bir şey verirsem.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Çok güzel kız.
Evet, bölümün sonuna geldik efendim. Teşekkür ediyoruz. Güzel yorumladı.
Aa, dördüncü oldum.
Güzel yorumladı. Sanki yılların Instagram'ı gibi.
<laughs> Değilim ama.
Adeta damla gibi yani gerçekten. Evet, bitti bölüm. Bay bay.
Bay bay.
Ben biraz bu sefer kötü hissettim kendimi biraz.
Instagram'ı niye paylaştın Egze?
Hani böyle ne bileyim.
Niye?
Çünkü hani böyle çok yargıladım insanları falan.
Bence de.
YouTuber'lar da böyle hissetmemiştim. Çünkü hak ediyorlardı, anladın mı onlar? Bunlar o kadar hak etmiyor.
Ya çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Geçti iş işten.
Kendi profilime birisi bana verse <laughs> ben de söylerdim.
Evet.
Bunu koy bari de insanlar yanlış anlamasın.
Burak zorla otur ve yorum yap dediği için ben naçizane dilim döndüğünce yorum yapmaya çalıştım.
Aynen.
Hepsinin de bu arada baktığım fotoğrafları benimkilerden daha iyi. O yüzden sürçülisan ettiysek affola.
Bu da işte meslek yani görev. <laughs> İşimiz bu. Kendimi paparazzi gibi hissettim
Hep biliyoruz abi.
Yeni meslek.
hemen. Bırakın işimizi yapalım diye özür dilerim diyerek yargıladığım için e, kapatıyorum.
Evet.
<laughs> Görüşürüz.
Kapatın.
Çok saçma oldu ben.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Tamam. Öyle bir şey söyle ki herkes gülsün ve o şekilde videoyu kapatalım abi.
Öyle bir şey nasıl söyleyeyim hacı?
O söyle, izleyen herkesi böyle suratına güzel bir gülücük oluşsun ve o şekilde kapatalım videoyu.
Geometri seven Pokemon'a ne denir?
Ne denir?
Dikachu.
Gerçekten video çok keyifli bitti. İnanılmazdı. Videodan şu an çok keyif aldık. Dikachu. Ama beni iyi yorumlamışsın. O yüzden sana iyi yorumlamışsın değil mi? Puanım tam. <laughs> Bana iyi yorum yapanlara puanım tam. Bana iyi yorum yapmayanlara puanım eksi. Adaletli bir insan değilim ben. Yani daha doğrusu bu benim kendi adaletim. <laughs> Adaletli bir insan değilim. Ne yazmışlar bakalım. Ama şey, şuna dikkat çekerim ki kendimi biraz öveyim bari. Neyse tam övmeyeceğim. Ee, Pelin, Burak, hayır oğlum obez benim. Ha. Bakalım. Piko'nun en düşük puanları ailemin hepinizi ateşe veririm. Pelin ablama laf edersiniz. Oha bak nasıl savunmaya geçmiş direkt.